İyi günler canlar. Birileri televizyonda bir takım şeyler söylüyor. Herkes kendi menfaatleri, kendi ideoloji ve idealleri doğrultusunda bakar, görür ve ona göre değerlendirip sonra da ona göre dillendirir. Zat-ı âlileri, Sayın Özgür Özel, bizim binlerce yıllık Türk tarihimiz, prensiplerimiz, devlet kuralları ve prensipleri vardır. Artı dünyanın en ileri istihbarat ağlarından birileri de bizimdir. O yüzden devlet hiçbir zaman, uzun zaman, yani bir gün, iki gün değil, bazı şeyler olgunlaşır, istihbaratlar değerlendirir. Bazen bir gün, bazen bir ay, bazen 6 ay, bir yıl, 3 yıl, 5 yıl bilgileri toplar, analiz eder, prensipleri doğrultusunda değerlendirir, bir tehlike gördüğü zaman da gereğini yapar. O yüzden bunun delili yok, bunun gerekçesi yok. Birçok şeyi biz de görüyoruz, biz de dinliyoruz. Biz de bu vatanın, milletin, devletin evladıyız. Yani hani bir laf vardır ya, it yediğini sıçar diye. Önemli olan çözüm üretmek. Geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? Sorun İmamoğlu problemi değil, öbürü öteki değil. Büyük puzzle'a bak. Devletin istihbarat teşkilatı kimleri nasıl araştırıyor, nasıl bilgi topluyor, bunları nasıl değerlendiriyor? Haberiniz var mı? Devlet idaresinde, yönetiminde, faydasında ve zararında, menfaatinde tecrübeniz, bilginiz, bir programınız var mı? Düşünceniz, fikriniz var mı? Sadece kendi ideoloji, ideal durumunda kendinize göre bir şeyleri değerlendirip laf ebeliğiyle boşuna algı oluşturmayın. Bazı yasal konularda hata edilmiş olabilir. Usul olarak, usulen hata olabilir ama devletin güvenliği için hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmaz.
86 milyonun içinde belki birkaç bin kişi bazı gerçekleri biliyor veya farkına varıyor. Siz farkında mısınız? Yoksa sadece düz mantık düşünerek kendinize taraftar toplamaya mı çalışıyorsunuz? Yani devlet idare etmek kolay değil. Sizin yönettiğiniz zamanları da biliyoruz. O günleri de yaşadık, tecrübe ettik. Saygın Özgür Özel, ben size şunu söylüyorum. Bir Tayyip Erdoğan'ın karşısına aynı kalitede, aynı değerde, aynı tecrübede, aynı liyakatte, aynı inanç, iman, itikat ve kalitede var mı karşısına koyabileceğiniz bir değer? Peynirle, yani lafla peynir gemisi yürümez. O yüzden hadi bakalım göreceğiz. Bütün partileri toplayın, hepsiyle ittifak edin. Bir tane karşısına aynı liyakatta ve değerde, kalitede birini çıkarın. Tamam diyeceğim, hadi bakalım. Hodri meydan. İdeolojik söylemlerle, safsatalarla milletin aklını karıştırmayın. Bu televizyonda öyle algılar yapıyorsunuz ki, haberleri öyle çarpıtıyorsunuz ki, akla hayale sığmaz. Ha bazılarınızın söylemleri doğru. Muhalefet ve diğer cenap. Muhalefetin de çok doğru söylediği noktalar var. Uyarıları var, ihbarları var. Katılıyorum. Ama bunun hepsi kategori kategori, başka başka. Ekonomik olarak hata yapılmış olabilir. Adli sistemde bazı durumlarda hata yapılmış olabilir. Bu söylemlerinize katılıyorum. Ama önemli olan devletin prensipleri doğrultusunda hedefin ne olduğu, amacın ne olduğu. O yüzden boş boş konuşmayın. Herkesin amacının ne olduğu, kimlerle yatıp kalktığı, kimlerle konuştuğu, kimlerle irtibatlı olduğu belli.
Yani bazı şeylerde size katılıyor olmam sizden olduğum anlamına gelmez. Diğerinin de birçok şeyini onaylıyor olmam ondan olduğum anlamına da gelmez. Demokrat bir şekilde ilim ve bilim ışığında değerlendirip ona göre söylem ve eylemde bulunmak gerek. Yavrular, ağzı olan konuşuyor da hani rahmetlinin bir sözü vardı ya, bir söze bakarım, bir de söyleyene bakarım. Söyleyen adam mı değil mi? Adam olmak için de bazı vasıflara sahip olmak lazım. Acaba siz o vasıflara sahip misiniz? Biraz. Kaş yapayım derken göz çıkarırsam, aha işte o olmaz. O işin ehli olmak gerek. Yavrular, hadi bakalım aklınızı başınıza devşirin. Hepinizin tiniyetini biliyorum, karakterini, fıtratını biliyorum, amacını biliyorum. O yüzden cami yıkılır, mihrap yerinde kalır. Şu ekonomi düzeldiği zaman adli sistemde adaletli bir hüküm verme ortamı oluştuğu zaman, hatta demeyeyim hadi. Göreceğiz. Siz elinizden geleni yapın, biz de elimizden geleni yapacağız. Şu, bu, o, bu, kim, kimse değil. Önemli olan vatanın, milletin, devletin menfaatleridir. Bu çorbaya tuz verenin eline sağlık. Bazen hiç kimsenin farkına varmadığı şeylerden faydalanılır ve bu devlete o argümanlarla, materyallerle, sözlerle, fikirlerle ilham alınıp hizmet edilir. Bu yüzden bir terapist usulü vardır. Tarafların ikisini de dinlersiniz. Sonra analiz edip sebebi bulursunuz. Sonra kişilerin fıtrat, karakter ve ruh hallerine göre birçok şeyi de göz önünde bulundurarak çözüm odaklı yol haritası çizersiniz. Muhalefeti de dinlerim, iktidarı da dinlerim, her cenabı dinlerim, onlardan bilgi alırım. Sonra olması gereken neyse onu söyler ve yaparım. Siz de bunu yapın.
Yani at gözlüğünüzü artık çıkarın gözünüzden. Yani muhalefet demek her şeye hayır demek değildir. Muhalefet doğru istikamet için el ele verip dostun doğrusunu onaylayıp yanlışını düzeltmek, çözüm üretmek demektir. Hadi sağlıcakla. Türkiye bir, vatan bir, devlet bir. Başka Türkiye yok.